İnsan en çok kendisine benzeyeni değil, benzemeyeni yargılamaktan korkar. Çünkü benzemeyen bize yabancıdır. Yabancı olansa gölgemizi çağırır. Jung'un dediği gibi, İnsan ruhunun en derin katmanında sakladığımız bir gölge vardır. Gizlerimizi, korkularımızı, yarım kalmış yanlarımızı içinde taşır. Ve biz çoğu zaman kendimizde yüzleşmeye cesaret edemediğimiz şeyleri başkasının üzerinde görürüz. Bir köyde herkesin aynı tarlada çalıştığı, aynı suyu içtiği, aynı şarkıyı söylediği bir zamanda uzaklardan yabancı bir yolcu gelir. Giysileri farklıdır, bakışları başka türlü parlar. Köylüler önce merak eder, sonra rahatsız olurlar. Çünkü yolcunun bakışında köyde hiç kimsenin adını bile koymaya cesaret edemediği bir şey vardır. Özgürlük. Yolcunun getirdiği tek şey aslında onların kalbinde gizli duran arzunun yankısıdır. Ama köylüler bu yankıyı duymak yerine onu susturmak isterler. Çünkü insan kendi gölgesini başkasının üzerinde görünce ya onu taşlamaya kalkar ya da ona secde eder. Jung'un işaret ettiği o yol buradan başlar. Yargıladığın, reddettiğin, dışladığın şey aslında senin içindedir. Masalın köylüleri yolcuyu uzaklaştırdığında kendi özgürlüklerini de uzaklaştırdıklarının farkında değillerdir. Ve işte burada bir sır açılır. Başkalarında gördüğün tuhaflık aslında senin ruhunun sana uzattığı bir mektuptur. Her mektupta bir çağrı vardır. Bana bak, beni tanı, beni kabul et. İnsanın olgunluğu kendi gölgesine el uzatabildiği an başlar. Çünkü gölgeye bakmak, karanlığı aydınlatmak demektir. Ve o zaman yabancı olan artık yabancı değildir. Yolcu aslında senin en derin parçandır. Kendi içindeki yabancıyla barıştığında dünyada hiçbir yüz sana tehdit gibi görünmez. Çünkü bilirsin, her şey senin ruhunun aynasında yankılanan bir masaldır.